E, hali, haliyle karşısındaki şey yapacak haliyle. Şey yapmaya gere- şey yapacak yani. Ben olsam ben de şey yaparım.
Ne yaparsınız?
E, elimden geldiği kadar şey, şey yaparım bu durumda.
Aa, burada bir beyefendi var. Buyurun. Ee, korona ile ilgili röportaj yapıyoruz. Efendim neler söylemek istersiniz? Koronavirüsten nasıl korunuyorsunuz?
Öncelikle şey şart, şey yapmamız gerekiyor.
Evet, e, ne yapmamız gerekiyor?
Yani tam olarak tek olarak şey yapmamamız gerekiyor ama şeyi mutlaka kullanmamız gerekiyor.
Maske mi? Maskeyi mi diyorsunuz?
O tek başına şey olmaz ya. Onun iki tane destekli şeyini kullanmamız gerekiyor. Mesela şeye binmek istedin, baktın şey tıklım tıklım. O şeye binemiyorsun. Belli ki orada bir şey var yani. O şeye girersen kesin şey olacaksın. O yüzden mutlaka şey yapmamız lazım.
Ha, yani sizi bir çözsek çok önemli şeyler söylüyor gibisiniz ama. Dur bakayım. Ee, evet, evet.
Ben özellikle şey kullanıyorum ki kimseye şey bulaşmasın diye. Yoksa şey kullanmasam gerçekten herkese şey bulaşabilir. O yüzden de şeyli dolaşıyorum.
Ee, evet, e, abi biraz daha belirtili nesne kullanırsanız vallahi bizim için çok iyi olur. Şöyle yapalım, o arayı kesersin. Aşı. Beyefendi aşı ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ha, öncelikle bu çok şey bir şey yani. Bunu mutlaka şey yapacaklardır.
Ne yapacaklardır abi?
Ama bu şeyi kimin şey yapıp yapmayacağı o şey çok önemli. Yani o şeye tam olarak ben baktığımda şey olarak görüyorum. Ben şey yaptırır mıyım? Yaptırmam. Yaptıranlara da bir şey demem ama. Ama o şey çok önemli kesin böyle bir şey yani.
Ya <laughs> abicim ama sen cümlede yüklem yerine gelecek her şeye şey diyorsun. Ben şimdi ne yapayım ya? Kes abi. Kes, bunu kullanamayız. Şey şey şey.
Çok da şeyim ben.
Kullanmıyoruz bunu. Beyefendi e, sizinle biraz biraz sosyal mesafe koyalım aramıza. Evet. E, koronavirüs hakkında konuşuyoruz. Ne demek istersiniz?
Her şey ortada.
Abi Allah aşkına şey demeden konuş ne olur.